Ağız gargaraları bizim için oldukça önemli ve pek çok e, durumda, yani özellikle cerrahi işlemler sonrasında ya da bazen normal ağız bakım ürünlerine ekstra eklemek açısından biz hastalarımıza çok sıklıkla öneriyoruz ve e, gerçekten de ciddi ve etkili sonuçlarını da alıyoruz. Fakat iki bin yirmi üç yılında yayınlanan bir çalışma, kohort çalışmasıdır bu. E, bazı sonuçlar ortaya koydu. Bundan önce de yapılan bazı çalışmalar vardı aslında benzer sonuçları ortaya koyan. Bu gargaraların bazılarının düzenli bir şekilde kullanılması ve uzun yıllar kullanılması ya da uzun sürelerde kullanılmasının bazı etkileri var. Bunlarda en önemli sonucu hipertansiyonu yükseltiyor. Yani eğer özellikle kırk altmış yaş arasındaki bireylerde basit ya da başlangıç seviyesinde bir tansiyon durumu varsa, buna yayında mild hipertansiyon diye söylüyorlar. Yani düşük seviyeli bir hipertansiyon. Bu hipertansiyonu yükselttiğini gösteriyor. Hipertansiyon da şöyle yükseltiyor. Ee, bu gargaraların düzenli kullanılması ağızdaki bazı bakterilerin azalmasına neden oluyor ve bu bazı bakteriler nitrik oksit dediğimiz bir bileşiği salgılıyorlar ve bu nitrik oksit dediğimiz bileşik de tansiyonu aslında düzenleyen bir bileşik. Yani bakteriler salgıladığında bunu kana karışıyor, damarların genişlemesini sağlıyor. Bu da tansiyon düzenlenmesini sağlıyor. Fakat eğer nitrik oksit üreten bu bakteriler ciddi oranda düşerlerse kana giren nitrik oksit miktarı azaldığı için ciddi oranda bir hipertansiyonda yükseliş görülüyor bu hastalarda. Bu yüzden önemli, gargaralarda düzenli kullanmak doktor kontrolü dışında olmazsa e, bazı böyle etkileri olabiliyor. Ağız bakımında da e, özellikle sadece tansiyon olarak düşünmek de önemli e, değil. Çünkü e, kalpte de bazı etkileri olabiliyor. Özellikle diş eti kanaması olan bireylerde ya da kalp hastalığı olan bireylerde ağız bakımı e, aksadığında bazı bakterilerin kan yoluyla kalpte birikinti yaptığı, aterom plağı dediğimiz e, kalp giden, kalbe giden damarlarda bazı plak birikintilerine neden olduğu da ve bu plakların içerisinde de ağız bakterinin çıktığı da biliniyor. O yüzden önemli. Aslında diş fırçalamayla beraber, yani doğru teknikle ve doğru fırça seçimiyle beraber arayüz bakımı için e, ip, arayüz fırçası, ağız duşu e, ya da e, başka bir arayüz temizleyici ürünle araların temizlenmesi ve yüzeylerin mekanik olarak fırçayla temizlenmesi çok yüksek oranda bir bakım sağlıyor. Gargarayı kesinlikle sıfır kullanın gibi bir durum değil de burada durum aslında söylenmek istenen e, aralıklı kullanmak daha mantıklı. Yani düzenli her gün kullanmak bakterilerin sayısını çok ciddi düşürmüşüne neden olarak hipertansiyonu yükseltebilir.